Hocam, doğru ve hayırlı eş seçimi hayatımıza nasıl çekeriz?
Bu konuda bana şu soru çok geliyor. Bu konuda hangi esma okunur diye. Önce onları söyleyeyim. Her gün yüz otuz bir tane ya selam. Akabinde her gün yirmi tane ya vedüd ya gafur. Hemen akabinde yirmi tane ya vedüd ya şakir. Ve hemen akabinde de bin altmış iki tane ya bais ya fettah. İkisi beraber. Bu esma grubunu güzel bir evliliğe, işte hayırlı, mutlu bir evliliğe niyet edip kırk bir gün boyunca ara vermeden zikredeceğiz. O alandaki işte blokajdır, negatif enerjidir, oraları temizleyecek. Bunun yanında ikinci olarak evlilik, eş, ilişki alanı aynı zamanda atalar alanı. Çünkü orayı örnekliyoruz anneden, babadan. O alana bir bakmak, çalışma yapmak gerekir. Bunu tavsiye ederim. Üçüncü olarak da ya nasıl bir ilişki, eş istiyorsak önce biz hakikaten öyle olmalıyız. Karşıdan sevgi, saygı beklediğin yerde hani sen kendine böyle misin? O sende mevcut mu? Buna da bakmamız gerekir.